Tabi Teknofest böyle çığ gibi büyüdü. Milletimizin sahiplenmesiyle 5. yılına vardı. Ve yurt dışına açılması için teklifler gelmeye başladı. Azerbaycan tabi hem Karabağ'daki harekat sonrasında Karaya yaramımızın kapanmasıyla çok gündemdeydi. Ve ilk defa Can Azerbaycan'da olması Bizler için de en anlamlı ve bir taraftan da çok heyecanlı bir gelişme oldu. Mayıs ayında Teknofest gerçekleşecek ama 17 Şubat'a kadar tüm teknoloji meraklarının takımlarını kurup aynı Türkiye'de olduğu gibi bu yarışmalara başvuru yapmaları gerekiyor. Türkiye'de ilk başladığımızda bir bilinmezlik vardı. Acaba toplum sahip çıkacak mı? Acaba... Gerçekten istediği etkiyi bırakacak mı? Şimdi Teknofest biraz daha kendini kanıtlayarak geliyor ama neticede yeniden doğuyor bir anlamda. Burada da tabii özellikle Bayraktar TB2 CEO'larımızın Karabağ'da yaptığı, Karabağ Zaferi'ne verdiği destek nedeniyle hem savunma sanayine büyük bir ilgi var, savunma sanayinin yüksek milli teknolojimize. Azerbaycan'da da ilk yıl biraz daha gösteriler ve teknolojik tanıtımlar savunma sanayi üzerinden olacak. Ama biz ilk yılla birlikte çok büyüyeceğini ve tüm toplumun buna sahip çıkacağını yine öngörüyoruz. Büyük bir coşkuyla kutlanacağını bekliyoruz.